ÖABT konu tekrar kampları CBA Akademi'de başlıyor. 8 yıldır tüm ÖABT branşlarında hizmet vererek atanma yolculuğundaki değerli öğretmenlerimize en büyük desteği sağlayan CBA Akademi, 9. yılında da tamamen akademik kaynaklara dayalı olarak işlenen ve ÖABT sınavında netlerinizi en az 15 net arttıracak olan detaylı ÖABT konu tekrarı kamplarıyla yanınızda. ÖABT'nin kalesi CBA Akademi'nin detaylı ÖABT konu tekrarı kamplarının yanında duayen ÖABT hocalarımızın hazırladığı nokta atışı pratik bilgilerin işleneceği 300 bilgi kampı ve akademik kaynaklara dayalı özgün yeni soruların çözüleceği 300 soru kampı da sizleri bekliyor. İster detaylı ÖABT konu tekrar kampıyla üniversite bilgilerinizi tazeleyin ve yeni akademik kavramlar öğrenin. İster 300 bilgi kampıyla kısa sürede nokta atışı pratik bilgileri alın. İster akademik kavramları ve çeldiricilerini 300 özgün soruyla pekiştirin. Tercih sizin ve hepsi atanmanız için. 2024 ÖABT kamplarımıza kaydolduğunuzda hediye 2023 ÖABT kamp videolarımızı izleyerek hemen şimdi öğrenmeye başlayabilirsiniz. 2024 ÖABT kampları 15 Temmuz'da başlıyor. 8 yılda binlerce öğretmenimizin atanmasına vesile olan CBA Akademi ile siz de hayallerinize kavuşun. Detaylar cbaakademi.com'da. Kamplarımıza canlı katılım kontenjanı sınırlıdır. Fırsatı kaçırmayın.